Bence tütün ama bilmiyorum.
Yani dükkanda çalışıyordum, tıraş yapıyordum burada müşteriyi. Bir dört beş el belki daha fazla silah sesi duydum. Sonra baktığımda birisi arabadan arabaya gitti geldi, yani birisi elinde silah vardı. Sonra şu tarafa doğru kaçtı gitti. O kadar. Korktum tabii ki. Yani korktum. Yani o sesi yani mecbur yani korkuyor insan. İnsanın elinde değil yani. dört beş el sıktı yani. Ondan sonra tabii o korkuyla bakamadım ilk önce. Ses, ses durduktan sonra baktım. Olay nasıl gelişti hiç görmedim. Yani kaç kişi vardı, ne vardı, kaçan kimdi? Yani hiç işte birisi vardı ama indi mi, bindi mi ora, orayı çözemedim. Bu tarafa doğru kaçtı gitti.